Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız gibi bugün altı kişilik bir kahvaltı sofrası hazırlayacağım. Açılış videosu çekmeyi unuttuğum için misafirlerim gittikten sonra şu an bir açılış çekiyorum. Çok güzel bir börek yaptım. Şimdi siz kahvaltı hazırlığımı izleyeceksiniz. Sonrasında kapanışta tekrar görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar kahvaltı hazırlığıma ilk olarak soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Böreğin iç harcını hazırlayacağım. Patateslerimi doğradım. Elimde doğramayı tercih ediyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Yağını ekliyorum. Bir yandan böreğim için sosunu hazırlıyorum. Önce şöyle bir çırpalım. Biraz tuz koyuyorum. Biraz yoğurt. Biraz da kabartma tozu koyuyorum. Zaten açık vardı. Karıştırıyorum. Biraz şöyle maden suyu koyuyorum. Evet, bakın bu sıvılıkta yaptım. Bunu kenara alıyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi salçasını ekliyorum. İyice yedirelim. Tuzunu ekliyorum. Biraz patateslere koymuştum tuz. O yüzden şu an idareli koyacağım. Tekrar şöyle karıştırayım. Pul biber, karabiber. Farklı olarak çok az kimyon koyacağım. Karıştıralım. Çok az yine nane. Çok tadını değiştirmeyecek kadar. Patateslerimi ekleyebilirim. Patateslerimi doğrayıp haşlamıştım. Benim için kolay olsun diye. Şimdi yine eze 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 karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar üçlü yufkalarımı serdim. Bunlar baklavalık yufka. Şöyle az az gezdiriyorum.
Arkadaşlar, börek dizme işlemi bitti. Ben de sosumu şimdi gezdiriyorum. Sosumu üstünde gezdirdim. Şimdi susamımı döküyorum. Ve şimdi bunları fırına götürüyorum. Biraz yumurta haşladım. Yumurta salatası yapacağım şimdi. Artık yumurtalarımı doğrayabilirim. Ve yumurtalarımı kabıma ekliyorum. Şimdi yumurta salatam için soğanlarımı getirdim. Bunları da doğrayacağım şimdi. Soğanlarımı ekliyorum. Bir avuç da şöyle maydanoz getirdim. Bunları da doğrayacağım. Maydanozlarımı da ekliyorum. Biraz pul biber koyuyorum. Çok çok az isot koyacağım. Normalde fazla koyardım ama bugün <laughs> misafirlerim çoğunlukla acı yemedikleri için koymuyorum. Biraz tuz. Şimdi bunu kenara alıyorum. Soslandırmasını sonra yapacağım. Biraz da şöyle domates salatası yapacağım. Soğan salatası gibi olmayacak tabii. Biraz daha böyle söğüş tarzında. Yumurta salatası da olduğu için bu domates salatasını çok yapmak istemedim. Yoksa kalabilir.
E, salatamız da tamam. Bunu da kenara alıyorum. Patates sosis kızartacağım. Şimdi patateslerini de hızlı hızlı doğruyorum. Arkadaşlar bakın börekler de pişti. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi ben bunların üstünü tekrar örteyim. Biraz üstüne su serptim kurumasın diye. Baklavalık yufka olduğu için hemen kuruyabilir. Sofrayı kuruyorum. Şimdi helvayı koydum. Bunlar da tamam. Şimdi salatalarımı hazırlıyorum. Yağını koydum. Tuzumu da şimdi koyuyorum. Biraz şöyle nar ekşisi. Güzelce karıştıralım. Karıştırdım. Şimdi salatamı tabağa aktarıyorum. Salatamı da alıyorum. Sıra geldi yumurtaya. Yumurtayı da çok az nar ekşisi koyacağım. Yağını yine koydum. Tuzunu ekliyorum. Şöyle karıştıralım. Şimdi bakın yakından da şöyle size göstereyim. Tadı çok lezzetli oluyor. Şimdi yumurtamı da alıyorum. Sıra geldi böreğe. Börek büyük bir ihtimalle hemen çıkmayacak. Ben böyle kese kese yapacağım. Şimdi börekleri de tabağa koydum. Bunları da götürüyorum.
Evet arkadaşlar, bizim soframız hazır. Her şeyi getirdim. Patatesleri kızartırken göstermedim. Kalan sosislerim vardı. Onların hepsini kızarttım. Peynirlerin üstüne çörek otu koydum. Çaylarımızı hemen koydum. Soğutmadan hemen yiyelim.
Gördüğünüz gibi şıkır şıkır giyindim. Bugün düğüne gidiyoruz. Kim kim gidiyoruz onu söyleyeyim. Eltim, görümcem ve ben. Tabii ki eşim, abim falan da gelecek. Kahvaltıyı burada yaptık. Sabahki videodan biliyorsunuz. Tam böyle güneş şu anda buradan battığı için çok güzel duruyor. Şimdi her an gidebiliriz. Hazırız. Bundan sonrasını vlog halinde çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz çıkıyoruz şimdi. Çıkalım bakalım. Işığı kapatalım. Hemen açılışta dışarı çıkmak da apayrı bir şey. Şimdi eşim kapıyı dinleyecek. Bu sefer beklemiyorum eşimi. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an binamızda başka bir düğün daha var. Onlar çıkacaklar. Şimdi eşim ayakkabısını bağlıyor. Gidiyoruz biz şimdi. Servise bineceğiz. Avcılara gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar bir lokantanın önüne oturduk. Buradan kalkacak servis. Eşimle birlikte. Aile içinde ilk gelen biz olduğumuz için çocuklu aileler malum birazcık geç hazırlanıyorlar. <laughs> İnsanlar da bana alışmaya çalışıyor. Bu kız kendi kendine video çekiyor diye, değil mi? <laughs> Şimdi eltimi ve görümcemi bekleyeceğiz. Oturduk, bekliyoruz.
Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk. Nasıl?
İyiyim, siz?
Aradım, buradan birisi yazmış gruba.
Evet, servis arabası geliyor. Şimdi bineceğiz.
Ya böyle biliyor, hayırdır?
Evet.
Tamam. Var mı kalan?
Ay.
Tamam. Şey var bir de yeğen var Mesut abinin oğlu.
Evet, biniyoruz.
Olmadı ondan geliriz. Tamam abi tamam hadi görüşürüz.
Oturursak
Hangisi?
İndik.
şimdi kalkış yapar.
Evet arkadaşlar, biz salona geldik.
Hadi iki cevabınız.
Şöyle bir yarım saatlik yoldan geçtik. İyi.
İyi.
Aha. Şimdi giriş yapıyoruz.
Çırak rampasında yakaldım.
Arkadaşlar biz düğünden çıkıyoruz. Şimdi eve gidiyoruz. Eşim ne kadar dinlenmiş duruyor değil mi? <laughs> Bu videoyu büyük bir ihtimalle burada sonlandırmayacağım. Sonra tekrar devam edelim. Ve arkadaşlar diğer günden tekrardan merhaba. Dediğim gibi e, düğün çıkışında eve geldik. Şimdi benim hazır bir şekilde giyinmemin sebebi bugün de başka bir düğüne gitmiş olmamız. Öğlen düğünüydü. E, sonra eltime gittik. Orada biraz durduk, çay falan derken sonra ben kendi evime geldim. E, birkaç işim vardı, onları halledeyim dedim. Mutfağı toplayacaktım. Annem de dedi ki yemek yapmadıysan buraya gel. Kavurma yapmış annem. Şimdi ben mutfağımı toplayayım. Siz de bana eşlik edin. Ondan sonra anneme gidelim hep beraber. Şimdi arkadaşlar mutfağı bu şekilde bırakıp gitmiştim. Aslında daha batıktı. Bakın şuraya bulaşıkları yığmıştım. <laughs> Açıkça göstereyim. Hatta şurada bile bulaşıklar var. Şimdi buraların üstünü böyle komple temizleyeyim, düzenleyeyim. Ondan sonra rahat bir şekilde annemlere gidelim. Şimdi arkadaşlar yarın da okul var. Ona göre bir hazırlık da yapmam gerekiyor aslında. Şimdi bir anneme gideyim, olmazsa erken gelirim. Yarın için yemeklerimizi falan hazırlarım. Şimdi şu çöpleri falan ben kapının önüne çıkarayım bir. Evet, şimdi bu çöpümü kapıya götürüyorum. Çöp poşetimi de şimdi yerleştireceğim. Eltim aslında yemeğe kal dedi bana, bayağı ısrar etti. Ama eve gelip video çekmem gerekiyordu. Orada da böyle ev biraz kalabalıktı. Hani kimseyi rahatsız etmek istemedim. O yüzden video çekemedim. Dedim ki ben en iyisi eve gideyim. Evimdeki işleri halledip o şekilde video çekeyim. Tamam. Şurada yaptığım bir çöp daha var. Bunu da atmam lazım. Biz çocuklarla ders yaparken görümcem de sağ olsun bu bulaşıkları yıkamıştı. Bu lavabonun içindeki bulaşıkları halletmeden önce tezgahın üstü zaten temizdi. Bulaşık makinesindeki bulaşıklarımı dizeceğim. Klasik, önce buraya koyuyorum, sonra yerleştiriyorum.
Ve arkadaşlar tezgahın üstü tamamdır. Şurayı da hallettim. İçim rahat etti. En azından haftaya yeni başladığımda e, buranın derli toplu olması benim işime geliyor. Şimdi tezgah hallolduğuna göre e, artık anneme gidebilirim. Bu arada annemde videoya tekrardan devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi ben şöyle makineyi açtım. Gidiyorum artık yemekten sonra biz geldiğimizde büyük bir ihtimalle makine bitmiş olur. Şimdi annemin tabağı her zamanki gibi ben de onu da yanında götürüyorum. Şimdi buranın ışığını kapatalım ve çıkalım gidelim. Evet arkadaşlar, ben ailemin, annemin, babamın evine geldim. Şimdi annemi burada hmm, salata yaparken yakaladım. Bakın pilav pişiyor, hemen kapatayım da bozulmasın pilavı. Şurada da et var. Bunu ısıtacağız yemeğe yakın. Evet. Annemin evine geldiğimde evini keşfetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Annem kendine köz tavası almış. Bakıyorum neler almış neler almamış diye. <laughs> Ve galiba ben ya seviyorum diye ya da beğendiler diye bu gofretten almışlar. Beğendiniz mi?
Hı hı.
Hmm.
Sana bir dedim ya turşu. Lahana turşusu yaptım bak.
Bana mı?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi camdan şöyle annemin bana yaptığı lahana turşusunu aldım. Götürecekmişim evime. Bunu artık kışın yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Tabii.
<laughs> Bak bak bak. Burada yeni bıçaklar görüyorum.
He. Sana lazımsa götür.
Yo, bana lazım değil. Annemde normalde varmış bu arkadaşlar.
Götürüp görümcene veriyor.
Enfes bir salata. Şimdi annem tabaklarımıza paylaştırıyor. Evet, buradan devam edelim tom tom.
Sana yeter mi bu?
Yeter.
Erkan'ım.
Yeter. Annemlerin salatası. Bakın kavurma geldi. Pilavı kendi önüme koydum. Herkes buradan yetişir. Bu da benim salatam. Bibersiz salata. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Ben de artık bu üç dört günlük videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.